Bugün seninle birlikte Türkiye'nin güney kıyılarına, o büyüleyici antik kentlere, Karya'dan Kilikya'ya uzanan efsanevi dünyaya hızlı bir dalış yapalım diyorum.
Harika fikir. Gerçekten de ayak bastığımız toprakların unutulmuş hikayeleriyle dolu bir coğrafya.
Aynen, elimizdeki kaynaklar sadece bilinen tarih ve mitler değil, aynı zamanda 2021 ile 2024 arasında yapılan taptaze arkeolojik buluntuları da içeriyor.
Evet, bu yeni keşifler o eski hikayelere bambaşka katmanlar ekliyor. Çok heyecan verici.
Amacımız da bu zaten. Bu kadim uygarlıkların en çarpıcı yönlerini, günümüze fısıldadığı sırları şöyle bir damıtmak. Hazır mısın?
Hazırım. Nereden başlıyoruz?
Batıdan Karya'dan başlayalım mı? Halikarnasos yani Bodrum.
Tabii, Karya deyince akla ilk gelen yerlerden, dünyanın yedi harikasından Mausolos'un anıt mezarı var orada.
Evet ama sadece o değil, bir de Kraliçe Artemisia var. Hani Pers donanmasında savaşan o cesur Karyalı komutan.
Kesinlikle unutulmamalı. Çok etkileyici bir figür. Bir de şey var, çok yeni bir buluntu. 2024'te limanda Hellenistik bir ampora bulundu.
Evet, duydum onu. Yani o dönemin deniz ticaretinin canlılığını gösteriyor, değil mi? Büyük, sivri dipli testilerden biri.
Aynen öyle. Bölgenin ne kadar işlek bir ticaret merkezi olduğunu bir kez daha hatırlattı bize. Sadece bir testi değil, o dönemin ekonomisine açılan bir pencere gibi.
Ticaret demişken biraz daha doğuya, Knidos'a yani Datça'ya uzanalım. Orada Praxiteles'in o meşhur çıplak Afrodit heykeli var.
Evet, dillere destan bir eser. Hem sanat hem de bir kült merkezi aslında.
Peki 2023'te bulunan o Roma dönemi mozaiği, o ne anlatıyor bize? Afrodit kültünün Roma zamanında bile canlı kaldığının bir işareti mi bu?
Kesinlikle öyle. Bu tür buluntular Helenistik mirasın Roma İmparatorluğu altında kolay kolay silinmediğini gösteriyor. Yani kültürel bir devamlılık var.
Anladım, o mozaik tanrıçaya bağlılığın yüzyıllar sürdüğünü fısıldıyor adeta.
Aynen. Karya'dan doğuya, Likya'ya geçince ise bambaşka bir yapı görüyoruz. Likya Birliği.
Evet, Patara mesela, birliğin başkenti ve Apollon kehanetleriyle ünlü. 2021'de Nero'nun deniz fenerinin yeniden ayağa kaldırılması müthiş bir olaydı.
Gerçekten öyle. Sadece bir yapı değil o. Roma'nın bölgedeki gücünün, deniz kontrolünün bir sembolü.
Peki ya Mayra, yani Demre, Noel Baba olarak bildiğimiz Aziz Nikolaus'un memleketi?
Hı hı. Oradaki kaya mezarları zaten çok etkileyici.
Orada da 2024'te mozaikler bulunmuş. Bu dini kimliği pekiştiriyor mu sence?
Pekiştiriyor tabii. Bulunan yeni mozaikler Bizans dönemindeki Hristiyanlık inancının ve Aziz kültünün ne kadar köklü olduğunu gösteriyor. Sadece Aziz Nikolaos değil, bölgenin inanç dünyasının zenginliğini yansıtıyor.
Likya gerçekten hem özgün kültürü hem de dış etkileri harmanlamış bir bölge o zaman.
Kesinlikle. Şimdi de Pamfilya'nın bereketli ovalarına inelim mi? Perge, Aspendos, Side.
Olur. Bu kentler sanki daha çok Roma'nın gücünü ve ihtişamını yansıtıyor gibi, değil mi?
Evet, daha Roma ağırlıklı bir hava var. Perge'de mesela 2024'te ortaya çıkarılan Roma Agorası kentin ne kadar büyük bir metropol olduğunu düşündürüyor.
Aspendos'taki o muazzam tiyatro zaten başlı başına bir ikon. Orada da 2024'te bir su kemeri parçası bulunmuş, Roma mühendisliği.
Aynen. Pamfilya, Roma'nın Akdeniz'deki vitrini gibiydi adeta. Side'de de yine 2024'te bir gladyatör mozaiği bulundu.
Gladyatör mozaiği mi? İlginç.
Evet, bu da Roma etkisini, yani popüler kültürünü gösteriyor. Gladyatör dövüşleri imparatorluğun her yerine yayılmıştı. Side gibi önemli liman kentlerinde bu izlere rastlamak şaşırtıcı değil.
Bu mozaikler bize sadece sanatı değil, sosyal yaşamı da anlatıyor yani.
Kesinlikle. Peki ya dağlara, Pisidya'ya tırmanınca ne değişiyor? Termessos mesela İskender'e kafa tutmuş denir.
Evet, o hikaye meşhurdur.
İşte 2024'te bulunan Helenistik döneme ait bir savunma kulesi bu direnişçi ruhu doğrular nitelikte sanki.
Yani o kartal yuvasının savunma stratejisinin bir parçası mı bu kule?
Öyle diyebiliriz. Termessos gibi dağlık kentler coğrafyanın da yardımıyla daha bağımsız, daha savaşçı olmuşlar.
Sagalassos'ta Pisidya'da, o da depremlerle yıkılmış ama tekrar ayağa kalkmış bir şehir.
Evet, orada da 2024'te Roma Tapınağı kalıntıları bulundu. Bu da o yeniden inşa ve direnme gücünü gösteriyor. Zorlu coğrafya, zorlu karakterler yaratmış.
Ve son durağımız Kilikya'nın sıcak ovaları Tarsus, Aziz Pavlus'un doğum yeri olmasıyla çok önemli.
Çok kilit bir nokta, orada da 2024'te bir Roma köprüsü kalıntısı bulundu.
Bu da antik dünyanın bağlantılarını, ticaret yollarının sürekliliğini mi gösteriyor?
Kesinlikle. Tarsus'un sadece dini değil, ticari ve stratejik önemini de hatırlatıyor. Biraz daha doğuda, Alanya yakınlarındaki Syedra'da ise 2024'te Herakles ve Eros mozaikleri bulundu. Bu da ilginç.
Herakles mi Eros mu? Roma villalarında mı?
Aynen, bu kadar canlı mitolojik sahnelerin bulunması, klasik efsanelerin gündelik hayatın ve zenginliğin nasıl bir parçası olduğunu gösteriyor. Herakles'in gücü, Eros'un aşkı, o dönemin seçkinlerinin duvarlarını süslemiş.
İşte böyle. Halikarnassos'taki Mausolos'un anıtından, Tarsus'taki köprüye, Knidos'taki Afrodit kültünden, Mira'daki Aziz Nikolaos'a.
Ve tabii en son ortaya çıkarılan tüm o mozaikler, yazıtlar, yapılar.
Bu kısacık yolculuk bile Akdeniz kıyılarımızın nasıl bir tarih ve efsane katmanıyla dolu olduğunu gösteriyor gerçekten.
Aynen öyle.
Ve bu keşifler bize sadece geçmişi anlatmıyor, bu toprakların hikayesinin durağan olmadığını, her yeni buluntunun bu büyük anlatıya yeni bir cümle eklediğini gösteriyor.
Bu miras statik değil yani, hala canlı ve keşfedilmeyi bekliyor.
Kesinlikle. Peki tüm bu kadim fısıltıları dinlerken şunu hiç düşündün mü sen? Belki de senin ruhunun derinliklerinde de bu destanlardan bir parça, unutulmuş bir kahramanın kararlılığı ya da bir tanrının yaratıcılığı gizlidir. Zamanın ve tarihin dalgaları bugün seni nereye çağırıyor?